Diyor.
Babacığım.
Mama.
Uyuyor ama.
Uyanmış.
Aa.
Uyanmış.
Bence sen uyandırdın.
Am nom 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 ye. Ah. Didi, didi, didi. Ah. Ah. Tuba. Baba.
Babacığım yemek yemek istemiyor ki.
İstiyor. Var. Mama bağırdım.
Mergim hav hav ne yapıyor? Ne yapıyor?
O diyor. Konuşuyor. Olay.
Uyandırma bence.
Olay. Bak. Bak. Mama getirmiş.
Kim getirdi o mamayı? Bence mamasına dokunma babacığım.
Olay, mama verdim. Mama verdim. Oh.
Ne kadar güzel uyuyor ama babam.
Ama oldu.
Uyuyor.
Uyan işte.
Uyanmasını mı istiyorsun?
İstiyorum.
Neden? Ne yaptı?
Dedi.
Ne dedi? Bir daha yap bakayım bir. Mergim.
Bak. Ne dedi? Mama mama dedi. Aa mama. Aa mama demiş. Aa mama demiş. Mama. Aa mama istiyor.
Ne istiyor?
Mama istiyor. Başladım.
Oh. Yapma ama babam. Uyuyor ne güzel işte.
Mama abadım. Ye. Ye. Ben aç oldum. Aç baba. Mama baş. Ah.
Ne yapıyor? Mergim. Ne yapıyor?
Uyuyor babacığım.
Ulaştı.
Uyuyor, uyuyor.
Öyle ulaştı.
Evet. Uyandıracak mısın?
Evet.
Neden?
Uyadım.
Neden babacığım?
Uyadım.
Bence hiç uyandırma.
Ulaştım. Uyadım işte.
Hadi gel. Gel.
Tuttum.
Bay bay diyelim.
Baba tüpe.
Bir daha söyler misin?
Baba. Tüpe baba. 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 Baba.